Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bugün neredeyiz? Bugün Gates of Olympus'tayız. on bin T L gibi güzel bir bakiyemiz mevcut. Şansımızı dededen yana deneyeceğiz. Umarım şans bizden yanadır. Sizlere de güzel bir haberle geldim arkadaşlar. Aşağı yorumlar kısmına bırakacağım link üzerinden mevcut siteye kayıt yaptırdıktan sonra kullanıcı adını yorumlar kısmında belirten yirmi kişiye elli free spin bizlerden hediye arkadaşlar. Evet, şimdi oyunumuza geçelim hemen hızlıdan. Şöyle üç bin iki yüzden bir giriş yapalım bakalım, yoklayalım dedemizi. Bak başlar başlamaz boş geçtin dede. Ver çarpanını, ver çarpanını. Dede çok boş atıyorsun, yapma. Bak kaçan ekranlara bak ya, kaçan ekranlara bak ya. Of dede, of dede, gene başladın dede. iki bin dört yüzden devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, şans bizden yana olsun dede, yap bu el şovunu. Ver güzel bir çarpan dede. Boş geçiyorsun, boş geçiyorsun dede, hiç hoş değil, sana yakışıyor mu? Ver güzel bir çarpan bu ekrana, ver güzel bir çarpan dede. Dede çarpanların nerede dede, kurban olayım, nerede bu çarpanlar? iki bin dört yüzden devam ediyoruz arkadaşlar, oyunumuzu soğutmadan hemen.
Patlat mor ver çarpan. Dede ver artık şu çarpanını ya. Ver şu çarpanlarını ya. Ver güzel bir çarpan daha. Ah dede, ah dede. Of of dede, bizi üzüyorsun dede. bin sekiz yüzden devam ediyoruz arkadaşlar. on beş x, on beş x dede, dede. Bak kaçırıyoruz ya. Deli gibi kaçırıyoruz çarpanları ya. Şaka yapıyor olmalısın dede. <laughs> Şaka gibisin ya. Yemin ediyorum şaka gibisin. Şöyle arkadaşlar yedi yüz liradan devam ediyoruz.
Dedenin sağ solu belli olmaz. Belki de bu el güzel bir şeyler verir. Aa, kaçan ekranlara bak. Nereye veriyor ya? Bu nereye veriyor ya? Bir şey veremez bu ya. Kaçan ekranlara bak. Cidden şaka gibisinde de ya. yedi yüz liradan devam ediyoruz arkadaşlar. Hep boş geç de desen. Hep boş geç. Böyle devam. Güzel ekran bak. Ver bu ekrana sağlam bir çarpan. At bir elli x yüz x. Nerede o günler? Nerede o günler? Şöyle son bakiyemiz arkadaşlar bin altı yüze geliyoruz. Dede bugün bizi bitirdin ya. Yemin ediyorum bitirdin, kanser etti.
Boşsun dede, boş boş. Şaka yapıyorsun dede. Sen cidden bizle dalga geçiyorsun resmen. Evet arkadaşlar. Bugün dededen istediğimizi alamadık. Bakiyemiz beş yüz yetmiş iki T L. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Biz kaybettik ama umarım siz kazanırsınız. Videonun başında da söylediğim gibi arkadaşlar, yorumlar kısmına bırakacağım link üzerinden mevcut siteye kayıt yaptıktan sonra açık yorumlar kısmına, çok özür diliyorum, yorumlar kısmına kullanıcı adını bırakmanız yeterlidir. yirmi kişiye elli free spin arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımıza like atmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.